Herkese selamlar. Kızılcık Şerbeti videosuyla, analiziyle karşınızdayım. Sizler Kızılcık Şerbeti'nin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Dizimizin hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Diğer videomda da bahsettiğim gibi biliyorsunuz Pembe ve Apo'nun bu sezon boşanma ihtimalinin yükseldiğini düşünüyoruz. Çünkü Pembe'ye de artık yeni bir partner gelebilir. Hatta dizimizde yer alan bir karakterin Pembe ile yakınlaşması da düşünülüyor. Bu kişi tabii ki de Ulvi Bey. Tabii ki de biliyorsunuz İlhami'nin babası olacak karakterimiz, babası olan karakter açıkçası ve İlhami'nin vedası önümüzdeki bölümlerde gerçekleşecek. Konya'ya gidecek olan İlhami'nin tamamen senaryosu bitiyor. Artık İlhami karakteri diziden ayrılıyor ve babasının devam ettiğini görürsek dediğim gibi büyük bir ihtimalle de İlhami'nin babasıyla da Pembe Hanım yakınlaşacak gibi görünüyor. Tabii ki de Apo'dan boşandıktan sonraki senaryoyu anlatıyorum. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.